Selam chat. Şu anda Samet abi elimde. Eğer onu istiyorsanız emcük atacak bana.
Geldim. Ay. Çeto bir kahve suyu koydum. Onu bana beş dakika sonra hatırlatırsanız.
Taş boya bir yan var mı?
Neymişim lan ben? Tamam. Ben bir izleyiciyim. Ben izleyici ne yapıyormuşum ben?
Doğru kodu girerek çiftleme istasyonu.
Yeteneklerin tamamen dolduğunda oyun...
Abi sesin Discord'a geliyor, haberin olsun.
Nasıl Discord'a geliyor oğlum? Geliyor mu şimdi?
Yok abi.
Şimdi oyuna geliyor.
Şimdi iyi.
Sesiniz.
Gelemez sesim ya. Konsolun her zaman nerede olduklarını görmek için
İbo.
Efendim.
etkileşimleri bir sefer yalnızca aktif ederken
Hain İbo.
Sen taş var mı taş?
olabilir. Bu nedenle akıllıca seçim yok.
He?
Hain İbo.
Ha, haini bu. Yo yo estağfurullah.
<laughs>
<laughs>
Abi onun şey gel şurada söyleyeyim sana.
Şey diyor.
Tüh yağmalamış.
Sömürmüş buraya bir.
Şey, hain, hainlerin şeyini
Aha! Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Lan niye vuruyorsun? Bana vurup duruyor. Gel ben de vuracağım.
Vurdurma oğlum sen de. Niye vurduruyorsun sen de?
Bir kez.
Niye vurduruyor?
Abi para verse tamam vurdururum ama vermiyor.
Burada yurt var. İbo. İbo burada.
Geliyorum geliyorum.
Abi üşüyor.
Lan çık. Sandığa bak. Lan.
Tam soğuktan donuyor.
Şurada şey var, onu alsana.
Evet.
Aa ölüyorum.
Aynen.
Tamam.
Üstün, aha, üçüncüsü, üçüncüsü de iki.
Kim ölmüş?
Sonu iki iki ile bitiyor.
Abi. Bu ne lan?
Üç tane
Dört. Abi üşüyorum, koş.
Bu arada biz de ben de donacağım ama.
Gelin bari odun alın gitmeden. Ben kırıyorum, siz alın.
Envanterimde de alamam şu an.
Aha! Sen bunu nasıl açabiliyorsun lan?
Ne aha lan? Oğlum herkes açabiliyor.
Hayır herkes açamıyor onu.
Bakayım.
Ne oldu?
<laughs>
Ha, açabiliyormuş, doğru.
Bunu herkes açabiliyor ya.
Beni, beni sorgulama, herkes kafanı gözünü kırarım ha.
Aleykümselam Tayyip, hoş geldin.
Elimdekini görüyor musun? Pimi çekilmiş bombayım lan.
Götüne sok.
Gel
Götüne sok.
Harbi mi diyorsun?
lan buraya.
Al. Al al.
Ne o?
Pimini çekip içinde patlatacağım.
Dur dur.
Ha yok o şey.
Volkan sus gel.
Kullanıma hazır. Üşüyorum, öleceğim.
Aa tamir diyor bura.
Şifre ne lan? Oğlum öleceğiz ya. Koş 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 koş. Oğlum küresel olay yaklaşıyor, çıkmayın.
Odun getirdim.
O sen oluyorsun.
Isının diye, götünüz üşümesin diye.
Eyvallah.
Neyse siz yakmışsınız zaten.
Ne oluyor be?
Aha aha aha
Ananı sikeyim bu
Ay bu hoş geldin.
dönüşüyoruz bir anda.
şey.
Ha dönüşüyoruz yine.
Biz burada burada şu an beş
Eve
Burada durun.
kişi.
gir, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir. Bence biz
Getiririm
Burada bir sik
e,
valla.
yapamazlar.
Abu sonradan gelen hain.
Vol Volkan'ı sürgün edelim.
Abu.
Bir oy benim, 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 benim.
Vallahi damgaladım onu artık. Artık kimse yani.
Evet, kimi sürgün ediyoruz?
Samet'i.
Gerek var mı?
Aş.
Yok şaka yaptım ya. Sürgün edince şey oluyor, eve giremiyormuş.
Eve giremezsin oğlum. Mallarımızı talan ederler.
Abi Samet abi birisi sana verdi de haberin olsun.
Uzaklarda aramaya gerek yok. Şerefsiz Volkan vermiştir.
Ya ağzında nimet var, o ağzına kalktırttırtma ya.
Yemek var mı yemek?
Ee, Samet abi kahve suyu.
Aa evet. Abim yapıp geliyorum.
Şey dinle gelin. Tamer abi. Bu sen misin? Bu sen.
Aha. Vuruşuyorlar.
Aa şu birisi.
Lan!
Aha.
İçeriye girin içeri, içeriden çıkmayın.
Kaç kaç içeri kaç.
Gelin gelin gelin.
Kaç kaç kaç. Çıkma çıkma dışarı çıkma dışarı çıkma.
Çıkma dışarı çıkma, içeri gir.
Dışarıda millet birbirini yiyor.
Baltayla kim kimi vuruyor? Baltayla vurdu birisini. En dışarıdaki adam vurdu.
Ben baltayla birisini indirdim de diğerini indiremedim.
Tam. Ha şu.
Zehirlendim. Bak gözünüzü kaçırmayın ondan. Gözüm orada.
Abu abu bak abu.
Belli değil ki.
Şey yazdım.
Ateşin önündeki.
Tahta yazdım.
Mert.
Mert.
He Mert.
Mert.
Lan bana bir vurdu, ben onu öldürdüm.
Yemedim mi naneyi?
Hı.
Bir de şu maviyle dur neymiş?
Ben
Muhammed Bey. Aynen Muhammed.
Yok değilim değilim ben değilim ben değilim.
Ya gördüm Muhammed.
Ben şey
Odun lazım.
Muhammed değil, Muhammed değil.
Muhammed.
Odun lazım.
Muhammed değil.
Değil mi?
Değil.
Lan kendimizi savunmak da suç oğlum.
Tamir ettim, tamir ettim. Tamir ettim, gelin gelin gelin.
Bak bak
Mert o
Nereyi tamir ediyorsun?
aldı eline oku.
elindeki ne? O elindeki ne Mert?
Eline, eline aldı gene oku.
Mert o elindeki ne? Yay mı o?
Vallahi gördüm Mert. Yüzde yüz Mert.
Benzinleri bir yere koyuyor muyuz bu el? Mami.
Efendim.
Bu benzinleri bir yere koyacağız mı?
Yok lazım. Bana yemek lazım acil. O bende şey var, şey hackleyebilirim ama bana yemek lazım.
Götünün onda Kazım.
Yemek var mı? Hop.
Abi içeriye koydum en son.
Yok, içeride hiçbir şey yok.
Bitti mi?
<clears throat> Bana, bana da yemek lazım, bana da.
Kurumuştur o zaman. Gidelim hayvan keselim.
Heh. Bir kişi daha lazım. Bir kişi daha lazım.
Ömer, Ömer gel.
Geldim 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 geldim.
Kanka rolün ne lan doğru?
Gel gel aç.
Sevgili hemşerilerim. Alo.
Arkadaşlar ben birini etiketlemiştim.
Hey hey.
Kim şey çıktı? Düşman çıktı.
Samet bir gelsene lan.
Dur bonus mücadele alıyorum şu an. üç kasa aç.
Deneriz.
Aynen.
Abi Mert bak yüzde yüz Mert.
Ya
Beni
Şunu, şurada bir konuş
vurmayın.
öldürmeye çalışıyor.
bakayım bir işe
Ne yapayım?
Çocuklar birbirinize vurmayın çocuklar.
yarıyor.
Ne yapayım?
Ses yükseltici diyor.
Bende bir şey yok.
Gel gel burada Tamer abi.
Neredeydi lan mekan?
Dur ben Tamer abiyle gidiyorum. Ne oluyor lan, o ne?
Mouse büyük.
Koruyun burayı. Samet burayı koruyun. Çözdük biz.
Buranın şifresi ne?
Tamam kapıda bekliyorum.
Yemek yemek.
Girme lan içeri.
Burayı koruyun abi. Koruyun burayı.
Girme içeri.
Yemek yemek.
Mert'i sokmayın, Mert'i sokmayın. İçeride bir Muhammed'de Tamer abi kalsın.
Ya bunlar ne?
Acil yemek acil.
Volkan nereye Volkan?
Yemek var mı?
Yok.
Biz zaten giyemiyoruz ki, sürgünüz.
Ha.
Ya ben girebiliyormuşum.
Siken böyle ya
Afro Samet Bey bana mı bağırdınız?
Kendinizi savunmakta
Çıkın buradan.
Kanka, aha!
Buradan çıkın.
Yaptım.
Aha.
Yaptım.
Aha.
Ay, kaldırın beni, kaldırın.
Ya öylesine denedim.
Gel.
Aa geyik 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 geyik.
Kaldır.
Et et et.
Kaldırdım. Vurun abi, vurun abi.
Lan beni indirdiler.
Ulan ben et derdindeyim. Adamlar benim derdimde. Abi ete <laughs> dalansak ya açız.
Abi dalın, dalın, dalın.
Beni kaldırın beni.
Kerim sen her şey her türlü aynı şeyi yapıyorsun amına.
Aha.
Al.
Abi Volkan bana vuruyor.
Volkan şerefsiz.
Volkan vuruyor.
Gel.
Beni zehirledi oğlum bu. Çekil.
Ha zehirlediyse ben karışmıyorum o zaman.
Volkan beni de zehirledi.
Lan bana niye vuruyorsun kesin?
Ben karışmıyorum. Kendi aranızda halledin ama.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Ben şeyi gönder öldürmeye şey...
Beni niye öldürüyorsun?
Abi?
He?
Niye istedim Volkan'ı?
Neyi linçledim işte. Lan ne yapıyorsun?
Ya düşerse zaten direkt alt F dört.
Aa!
Gebersin. Dur bekle, bitireceğim. Bir bekle.
Kavga etmeyin günah.
Hainleri bulduk, hainleri bulduk, hainleri.
Yapmayın.
Oğlum. Ya sikerim ama ha. Amcık. Eve kadar sürünebilir miyim ben? Ben neredeyim? Ben ölüyorum.
Ne oluyor lan?
Oğlum beni kaldırın, beni öldürdüler. Alo, sesimi duyan yok mu? Ölüyorum. Hepinizin amına koyayım. Kim burada hain ya? Nerede o piç Mert?
Ben de hocam.
Ne? Ne dedi o?
Arkadaşlar sürgünümü kaldırır mısınız? Öleceğim lütfen.
Sürül piç.
İçeride kimse yokmuş.
<laughs>
Ya, nerede yani ya?
Ben de öleceğim dedi. Baba kim ki?
Şey lazım ya, yemek lazım.
Bunların canını fullleyelim ya, bunlar çalışıyor.
Ben ben bir çift şey daha buldum.
Bunlar çalışıyor, bunların canını fullleyelim.
Telsiz. Ben attım onu ben.
<laughs> Mert Beyleri söyleyemiyor ya kardeşim. Oğlum bu ne bunlar? E diyor. Bunları dinleyebiliyoruz mu?
Ben varım. Tek başına mısın?
Kim kaldı?
Hı, çıkamıyorum. Bir Tamer abiyle Muhammed çalışıyor ha. Boku bokunu öldük ya. İbneler. Aha. <laughs> Tamer abi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sen hain miydin lan?
Ben haindim abi.
Senin ben amına koyayım.
Orada seni böyle pusuya düşürdük ama kusura bakma.
Başka kim daha hain?
Neredesin?
Ağacın orada ağaç kesiyor.
Vallahi adını bilmiyorum ki ben.
Niki ne Niki?
Aa bak bu bu.
Ses var, ne taraftasın?
Mert değil mi? Orospu.
Evin oraya gel evin.
Aha, gördüm. Gel.
Burada.
Attım iki tane yere.
Ya ben çözdüm de diğerleri çözemediği için ilerletemiyorum amına koyayım.
Arkadaşlar sürgünümü kaldıracak mısınız?
Oyun aslında çok güzel, çok zevkli de.
Sus lan hain köpek.
Oğlum öleceğim lan. Hadi.
Abi geçebilir mi? Tam ben kaldırıyorum ya. Şaka yaptım.
Pezevenk. Kaldır lan şunu hadi.
<laughs> Pezevenk diyor. Bilerek çözmüyorlar.
Bir şartla kaldırırım.
Efendim canım.
İbo kendine takılıyor ya.
Ay kaldır biraz ısınayım öleceğim. Göreve gidemiyorum yapmaya.
Tamam sıkıntı yok. Sen yapmasan da olur. Sen eşya topla bize.
Sen top ölünce nasıl toplam bekliyor?
Sıkıntı yok.
Yemek atsana bana.
Hadi şunu hadi.
Bu son yemeğim abi.
Can verelim buradakilere. Mert burada mı?
Yani aşk olsun ya.
Ha, burada veremiyorum.
Yani ayıptır.
O değil, Volkan'ı küstürdüler ya.
Ben arkada mağara falan buldum abi.
Ye, gelin.
Kömür mağarası falan var arkada.
Dur bunu ben o stream şey yapacağım bunlara.
Adam kerkinerek ısıtmayı denedi ya.
Enjekte edeceğim bu oyunu. Şimdi bundan sonra şeyi salarız.
O yer neredeydi ya? Ya yukarıdaydı.
Oğlum adam adam katilmiş oğlum.
Neyse ölünce kaldıysın ya.
Adam öldürecek tabii amına koyayım. Beni de aynı adam öldürdü amına. Bu Mert'e var ya üç defa üst üste şey gitti. Imposter gitti amına koyayım.
Niye takip ediyorsunuz ya? Baksana peşimde.
Bize bir kere geldi, ona üç kere gitti.
Gelin dedim.
Yo sana demedim. Ben yanlışlıkla konuştum.
Kalbimi kırıyorsun ama. Ayıp.
Oha ya ne vuruyor?
Harbiden de üç kere de aynı adam katil gitmez ya.
Yemeğin var mı?
Yok.
<laughs> Ya oğlum ay senin mideni sikeyim ben ya. Mert tam bir toksik. Tam bir toksik Mert. Fulya abla hiçbir oyunu almıyor onu mesela toksik dediği için. Ha geldi buraya buraya da toksik dedi. Yusuf senin ben amına koyayım.
Biz kaç kişi kaldık ya?
Siz az kişi kaldınız ya. Dur Tamer abi nerede?
Tek kişi kaldı abi.
Bu İbo ne yapıyor da dağları deli bu, bu viran etti kendini burada amına koyayım. Baba hareketlere bak baba.
Sonunda.
Sonunda diyor bir de. <laughs> Baba durun da can vereyim ya. Durun da size can basayım ya. <laughs> Ferhat'ın şirini deldiği gibi.
Başka bir şey çıktı mı? O şey yapıyor abi.
<laughs>
Bay bay.
Koşarken oluyor da işliyor mu ama o var. Çember çıkıyor, çemberden çıkmasınlar diye. İbo devam etseydin amına. Can niye soğuk verdi? Can bilmiyorum ki ama. Bu bunun ikinin anlamı ne?
Donuyor.
Gafahrik.
Şu an görebiliyor galiba attım telsizi.
Kim görebiliyor?
Bilmiyorum ki hiç yaşayanlar.
Bu tels telsizi nasıl kullanacağız biz?
Sesim geliyor mu?
Ee, e, mouse beş herhalde. Veya sol C T R L.
Ee, diğeri kimdi?
Sesim geliyor mu?
Hope muydu? Ona da şey yapalım.
Geliyor.
Exile. O da giremesin öyle ölsün.
O yok yapamıyoruz. Birisini, birisini kaldırmamız gerekiyor.
Evet beni kaldırın.
Ben de üşüyorum, geliyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ulan yine sürgün verdim.
Oh. Isındım.
Şey içeri girdi.
Tekrar sürgün verelim.
Hı, kaldıramıyorlar mı?
Aa vallahi görüyorlar.
Hayır ya.
Hope nasıl sürgün değil amına koyayım? Hope ölü değil mi amına koyayım?
Beyefendi çıkar mısınız dışarı?
Hope sen ölü değil misin?
D C sende de çöktü mü?
Ölüyorum abi. Abi.
Yo duruyor. D C'den mi
Tehlikeli demek.
Hayır.
konuşuyorsun?
Ge ge
Ölüyorum.
Yo.
gefeh.
Oyunda bug'lar var.
D C çöktü bende.
Ben, ben de gırtlak yok, ben söyleyemiyorum.
Mert, Mert diğerlerini öldürdünüz mü?
Diğer Y kim?
İşte diğer Samet abi falan diğer oyuncuları. Bence onlar kim yolladı, ki, nereye yolladıysan artık bulamadılar.
Yok. Neyi?
Onlar bence ölmüştür ya.
Tamer abi hacker şeyi açıldı bende.
Oo, bunlar da
O şeyi hackleyelim gel.
Sesim geliyor ki.
bunlar da ölü olup olmadığımızı daha yeni ayıkladı.
Mekan sol
Geliyor mu?
Geliyor.
şey sağ üstte gösteriyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Orada doğru.
Tamam.
İçin şey beş tane yeşil şeyden istiyor. Açabiliyorum.
Gırtlaksız zaten. Gefehlik. Gefehli. Gefehli. Ya aslında boş oyun değil de acemiliyiz ya. Acemi olduğumuz için. Oğlum bunlar nerede lan? Ananı avradını, Hope ölmüş.
Abi şu özel güçlerimizi kullanıp Mert'i falan öldürelim bari, bizimkilere yardım edelim.
Bir tane kırmızı var mı ya? Kazma şey aldım.
Tamam gel.
Bakın.
Özel güçler bir işe yaramıyor ya.
Ay arıyor abi arıyor.
Yarıyor yarıyor.
Birisi almış galiba.
F'ye basacaksın.
Atıyor.
İşaretleyeceksin.
Şey bu kim? İçeri giren evdeki.
Cam vermeyin, cam vermeyin.
İbo.
Ama burası çok kalabalık. Burada yapmayalım abi. Burada bizimkiler de zarar görür.
Yok içeride içeride kullanılmıyor zaten.
Mert, Mert'i tek kıyılayın. Mert'i tek kıyılayın.
Sen misin İbo sırtında yay olan?
Dur, şurada bir yerde duracak o illa. Heh, heh. Şimdi abi. Ben bir dondurayım onu.
Ben de dondurdum, ben de dondurdum.
Ayıp yapıyorsunuz ha.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Ne dedi o?
Kötü dönüyor şu an.
Ayıp yapıyorsunuz ha dedi. <laughs>
Yayını izliyor bir de. Bu ölü bedenler peşini bırakmayacak Mert'i.
Aa, Mami'ye saldırdı, Mami'ye saldırdı.
Fight başladı.
Ne oluyor lan? Havada uçtu bir.
Ay Mami gitti.
Evet.
Ay.
Kahpesin oğlum sen, kahpe.
<laughs>
<laughs>
Kahpe.
Abi hoş geldin.
Lan sesimi kimse duymuyor mu?
Duyuyoruz abi biz
Kes lan.
Evin üstüne biraz.
de.
Ulan o adam senin sürgünlüğünü kaldırmıştı be.
Mami kardeşim hoş geldin aramıza.
Oo, bunu herkes ölmüş ya.
<laughs>
Kardeşim
Abi tam da çözüyordum var ya.
Ya oyun güzel de çözmek lazım dediğin gibi.
Yo, tam şey hacklemeye gidiyordum şeyi, laboratuvarı.
Abi koordine olamıyoruz. Hep beraber hareket edemiyoruz.
E, şerefsiz bak benim şeyime girdi.
Ah lan Mami. So
O bir de kılık mı değiştiriyor?
Ulan Mami.
Mami sen nasıl kaldın lan? Aa!
Ben değilim abi, benim yerime girdi.
Kılık değiştiriyor kılık.
Aa! Oyuna bak.
Neyse.
Öldüm. Ben de öldüm.
Öldü mü Tamer abi?
Dümene bak.
Ya şurada şeyi bakmak için gittim.
Dalgaya bak.
Mekana, e, görev yerine şey varmış.
Yemek vermeyin buna, yemek vermeyin.
Kurt.
Soğutun.
Ee, Samet abi siz ış- sizi bir yere ışınladı mı?
Can Bey'in lan.
Böyle rastgele.
Can Bey'in işime yapıyorsun.
Nasıl rastgele? Ha.
Abi ışınladı. Beni de ışınladı. Ben tünelin olduğu yere gittim.
He.
Tünelleri buldum. Dedim herkese de dinlemedi kimse.
Aga bu adam üst, üst üste üç defa nasıl impostor oldu ya?
Ya biz biz şeydik. E, telsiz bulduk Mami ile, telsizden konuşuyorduk sürekli. O yüzden şey yapmadık hiç.
Biz duyuyorduk sizi ya. Sadece ölüler duyar.
Nasıl telsizi duyuyor mu?
Aha.
Ha ölüler.
Aha ayı geldi.
Sadece ölüler görür.
Aa, o, bak bu kim? Bunu baksanıza bir.
Nerede?
İbo'ya bakın İbo'ya.
<laughs> Helal lan İbo.
İkisi kalmış.
İki kişi mi kalmış ha?
Aynen.
He.
Ulan ben İbo,
Acaba İbo Mami'yi görünce ne diyecek?
İ- İbo'ya söyledim ben acaba tamir etmesi için beş tane. Acaba ama gerçeği hacker gerekiyor.
Ama hala Muhammed abi gibi geziyor bak bak.
Ölüler oyuna etki yapabiliyor mu? Donduruyorsun.
Evet evet.
Dondurabiliyor.
Oha, ismi de Muhammed olarak geçiyor mu?
Hı, evet. Bir daha donduralım şunu dört kişi.
Ben daha yeni çaktım lan.
Ama anlarsın sen.
Bir, iki, üç.
Ayıp.
<laughs> Bak ayıp diyor.
Ben ısırırım, ısırırım.
Yani yazık ya olsun ya.
<laughs> Ya Mert ya.
Ne, neredesiniz?
Yani bir ve kaç atıyor?
R'ye, R'ye bas, Q'ya bas, şey taba bas abi.
Yaptığınıza bakın. Yakışıyor mu size?
Işınlıyor bize.
Abi dördüncü seçeneğini tıklayıp F'ye bas.
Emo.
Ama şey
Bir şey kullandım demin, ben denedim. Bu sen değilsin değil mi? Beni kandırmadı bu.
bu bende şey yok. Az önce şey bence kontrolden konuşurken kurtları saldırdım falan dedim.
Gerçi ulan nasıl kandıracak ki beni anasını satayım. Sen ne bu şeyden telsizden konuş.
Evet.
Sesinde mi taklit ediyor? <laughs>
Ve nerede bunlar? Yaşayan var mı?
<laughs> Yaşayan var mı?
Sizi kim öldürdü?
Ben.
Aa,
Mert falan mı?
Abi ölüler ordusu olduk ya.
ben dedi, ben dedi. Ben dedi.
<laughs> Silah almış yani.
Ne haber?
Mert nerede?
<laughs> Mert nerede diyor.
La İbo oğlum söyledim ölüyorum diye.
Yemek var mı?
Lan vur lan vur lan.
Yok kanka kalmadı.
Abi sesi sesini tanımıyor mu?
Nasıl mı tanıma?
Abi sesini tanımıyor ya.
Muhammed sen nesin?
Aa, tanımadı tanımadı.
<laughs>
Bilgisayar korsanı.
Mert nerede?
Lan oğlum.
Evin arkasında.
Göster bakayım.
Ananı avradını.
Lan şerefsiz.
Ya İbo ya.
Abi ya.
Ya İbo ciddi misin ya?
Abi yaptığına bak.
<laughs> Şerefsiz.
Abi ya.
Lan İbo sesimi de mi anlamadın İbo?
Abi nasıl ya?
Harbiden de.
Oğlum.
Oy.
Helal olsun Mert.
Ay.
Oy harbiden de ya. Oğlum Mert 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 yiyin diyor amına koyayım. Neyse elinize kolunuza sağlık ya. Vallahi. <laughs>